Sevgili kripto para severler, herkese merhaba. Bugün sizlere arbitraj olaylarını göstermek istiyorum ve canlı bir şekilde arbitraj işlemi gerçekleştireceğim. Arbitraj nedir diye sorarsanız aslında aynı cinsten para biriminin bir platformda A fiyattan satılırken başka bir platformda daha yüksek bir fiyattan işlem görmesidir veya tam tersi de olabilir. A platformunda daha yüksek fiyatken B platformunda daha düşükse o zaman B platformundan alıp A platformuna parayı göndererek orada satarak aradaki kur farkından faydalanmaktır özetle. Örnek veriyorum, Bitcoin Binance borsasında 1000 dolar, BTC Türk'te 1050 dolar. Siz Binance borsasından alıp BTC Türk'e gönderdiğinizde aradaki 50 dolar sizin karınız olacaktır. Burada hız zaman çok önemli çünkü yapmış olduğunuz transfer süresinde kripto paranın değerinin beklediğinizin altında olma ihtimali olabilir. O yüzden kar etmeme riskiyle karşı karşıya kalabilirsiniz ama genelde doğru şekilde işlemleri uygularsanız herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Şimdi geçtiğimiz günlerde Elon Musk'ın tweetini atmış olduğu bir kripto para birimini incelerken güzel bir arbitraj yakaladım. Kripto para birimi PancakeSwap'ta likitte sağlanmış ve oradan satışı yapılıyordu. Burada işlemler devam ederken araştırmalarım sonucunda Latoken borsasında da aynı coin'in listelendiğini gördüm. PancakeSwap platformunda 0,506'dan 606'dan işlem görürken Latoken'de işte 0,50100'den, yani örnek veriyorum Pancake'de 60 ise Latoken'de 100'den işlem görüyor. Arada %40 gibi bir fiyat farkı var ama tabii ki bu kadarla kalmıyor. Çünkü PancakeSwap'ta Santa Floki için %14 slippage uygulamışlar. Yani siz satın alırken aldığınız bakiye üzerinden %14'ü kesiliyor. Bunların kendi kontratlarına göre kesintileri ayarlamışlar. Bir de cüzdandan transfer ederken de bir %20'ye yakın kesinti oluyor. Yani aşağı yukarı %35, %40 civarı bir kesinti oluyor ama aradaki farkın amorti edeceğini düşündüğünüz anda işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ben şimdi sizlere Santa Floki'yi PancakeSwap'ta alıp Latoken'de satarak kısa bir süre içerisinde kaç dolar kar elde ettiğimi göstereceğim arkadaşlar. Gelin hep beraber bu işlemi yapalım. Evet arkadaşlar, pancakeswap.finance sitesine geliyoruz. Trade bölümünden Exchange seçiyorum. Şimdi sizlere basit bir arbitraj yapacağım ve burada elde ettiğim karı sizlerle paylaşacağım. Arbitraj yapmak istediğim coin Elon Musk'ın da paylaşmış olduğu Santa Floki. Hemen buraya ho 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 yazıyorum.
Ardından işlem yapmak istediğim para birimini seçiyorum. Binance US dolar. Tabii ki satmayacağız, satın alacağız. 709 dolarımız varmış. Max diyoruz. Tanesi 66'ya geliyor. Tabii burada dikkat etmemiz gereken slippage oranı alım satımlarda %10, %14 gibi bir kesinti söz konusu. Latoken borsasına bakıyorum. Burada 100'ün üzerinde işlem görüyor. 103'ten ben bunu parça parça 90'a kadar okuturum. Şu anda 709 dolarlık işlem yapacağım. Yani benden 709 dolar para çıkacak. Hesabımda bir miktar BNB bulundurmak zorundayım. Çünkü BNB olmadığı takdirde transfer işlemi gerçekleşmeyecektir. Swap diyorum. İşlemi onaylıyor musun diyor. Backup confirm swap diyorum. Onayla diyorum. Ve close diyorum. 0 adet hohoho var. Bakalım ne kadar gelecek. Muhtemelen bir 100 milyon civarı kesebilir. 103 milyon gel diyor. 30 milyon kesti. Hatta 60 milyon kesti. 1 milyar 32 milyondan 970 milyon kaldı. Bu şekilde gösterebilirim. Max dediğimiz zaman 970. Tekrar satmak istesem 659. Buradan da kesintiyle beraber 600 dolar gelecek. Yani hiçbir işlem yapmasam, nil satarsam kafadan 110 dolar zararım olacak. Şimdi bu 970 milyon adet coin'i Latoken borsasına gönderelim. Deposit diyorum. Deposit kripto. Yatırmak istediğim para birimini soruyor. Hoho. BEP20 Binance Smart Chain ağında işlem görüyor ve adresim bu. Adresimi kopyalıyorum. MetaMask cüzdanımı açıyorum. Asset bölümünden buraya geliyorum. Gönder diyorum. Adresimi yapıştırıyorum buraya. Ve bu adresi yazdığımızdan kesinlikle emin olmalıyız. Yani doğru bir adres değilse paramız başka bir yere gidebilir. 0xFA, 0xFA, 24F, 24F ile bitiyor. Doğru. Tutar maksimum 970 milyon 325 milyon 970 milyon 325 bin 315 adet. Sonraki onayla ve gönderme işlemi tamamlandı. Şimdi cüzdanıma geçmesini bekliyorum.
Bu arada fiyat da yükselmeye tabii ki devam ediyor. Bu da benim için bir artı. Aslında ben burada şu anda bir risk almış oldum. Yani arbitraj vardı ama ben gönderdikten sonra fiyat bir anda da düşebilir. Bu riski de göz önünde bulundurmam gerekiyor. Şu anda paranın buraya gelmesini bekliyorum. Çok fazla sürmeyecek. Saat şu an 00.32'de gönderme işlemi yaptık. Muhtemelen 1-2 dakika içerisinde cüzdanıma gelecektir. Sayfayı bir tur yenileyelim. Belki geçmiş de olabilir. Henüz gelmedi. Geldiği anda ben videoyu kaldığı yerden devam edeceğim. Şu anda bekliyorum. Evet, para şu anda geldi. Gelir gelmez zaten bakiyem çoğaldı. Şimdi hemen satma işlemlerine parça parça başlayalım. Sell dediğimizde en yüksek fiyat 112. %100 dediğimizde 865 dolar yapıyor arkadaşlar. Hesabımıza 776 milyon 776 milyon 566 bin 874 adet geldi. Yani ne kadar gelmiş oldu? Normalde 1, 0, 32, 1, 2, 3, 1, 2, 3 adet almamız gerekiyordu. Fakat bunun bir miktarını kesti. Yani 60 milyon kadarını. Ne kadar geldi? 970 milyon geldi. Şu anda bizde ne kadar var? 776 milyon eksi 776 milyon. Sürate çok takılmıyorum. Dediğimiz zaman 194 milyon adet kesinti yapılmış. Yani aşağı yukarı %20 gibi bir rakam kesilmiş oldu bakiyemizde. Fakat buradaki fark %20'den fazla, o yüzden parça parça satmaya başlayacağız. Tabi şu an çok şey yok. Şuradan bir hemen bir 115'ten bir %25'ini satış emri girelim. Bu arada bakiyemize de bakalım ne kadar diye. Paramız sıfır. İşlemlerde paramız var ama onu hiç katmayacağım. İşlem dışı parayı hesaplatacağım sadece. Buradan da hatta paramın tamamını gösterebilirim. Wallet'a geldiğimiz zaman 569 dolar ve 776 milyon Santa Floki'miz var. Şimdi işleme devam ediyoruz. Buraya geldik. İşlem yapmak istediğimiz için arama yerine Hoho'yu yazıyoruz ve trade diyoruz. Aslında biraz hızlı olmam gerekiyor. Videoyu çektiğim için ben biraz yavaş davranıyorum ama çünkü sürekli işlemler gerçekleşiyor ve satamayabiliriz. Yani birileri satın alıyor. Burada ben 115'ten falan işlem açmayı düşünüyorum. Çok miktarlarda değil tabii ki, parça parça. Şöyle bir 150 milyon koyarsak ne olur bekleyip görelim bakalım. Paramızı spot cüzdanımıza taşımamızı istiyor bizden. Taşıyalım. Paramız orada değil çünkü. Transfer diyelim. Transfer al diyelim. Confirm transfer. Ticaret hesabımıza geçti. Geri gelelim.
Direkt cüzdanımızdaki parayla işlem yapamıyoruz çünkü. Burada benim gibi satanlar da var. Muhtemelen birileri burayı keşfetmiş olmalı ki şey yapıyor. Biz şuradan hemen şu rakamlara satsak ne olur? Burada arada alıcılar geliyor ama şöyle bir 112'ye bir koyalım. Çok değil, 125 milyon. Ve bekleyelim. 103'ten ve 106'dan var aslında, şu rakamları satarsak sell desek okutur mu? Herhalde sattık sanırsam. Buya bakalım. Aynen 330 dolarlık sattık. Şimdi paramızın kalanı duruyor elimizde. Şu an 330 milyon tane var. Bir de işlem açmıştık 112'den. Bunu iptal ediyorum. Burada birazcık Ali Cengiz oyunu yapmamız lazım. Çünkü tahtada emir olduğu zaman altına otomatik botlarda giriyor. Video biraz uzun olacak ama işlemi adım adım sizlere göstereceğim. Aslında şurada 100'den bile okutsam karlı olacaktır. Çünkü 776 milyon geldi. 100'ün üzerinde 775 dolar gibi bir rakam geçecek elime. Şimdilik bekliyorum. Şöyle bir 105'e bir miktar atsak nasıl olur? 65, 1, 2, 3, 1, 2, 3 belki alır. Şansımızı deneriz. Almadı tabii ki, arada bot işlem açıp kapatıyor. Ben şimdi işlemlerimi tamamlayacağım. İşlemlerimi tamamladıktan sonra sizlere nasıl yaptığımı göstereceğim. Arkadaşlar şu anda alıcılar başladı. Ben şuradan kendi işlemlerimi göstereyim. Trade'de my trade 103'ten koydum. Hemen satıldı. Demek ki aşağı yukarı 103'ten bunlar hemen alıyor. Ben bunu buraya 103'ten okuturum. Trade marketi seçelim. Bakın 104'ten falan bot alıyor. Şöyle 104'ten bir %25 koyalım. Zaten alıcılar da yılda aslında satsam direkt satarım ama fiyat bir anda yukarı çıkacak. Hatta 108'e koyalım biraz. 25'ini. Bakalım alacaklar mı? Bekliyoruz.
Bir hareket yok ama istersem 100'e direkt satabilirim. Yani 70 dolar benim için kafi desem şu anda direkt hazır alıcı var aslında. Biraz önce bir miktarda zaten 100'den fazla sattık. 102, 103. 105'e koyalım bir miktarda. Bakalım ne olacak. Koyduk, bekliyoruz. Acaba satılacak mı? Şu anda kesinlikle risk alıyorum. Daha fazla kazanmak için %5. Yani %5 dediğim nereden baksan 5 dolar yapıyor 100 dolarda. 108'den satılsa 8 dolar kar edecek. Rakamlar değil. Sanırım bu videonun daha fazla uzamaması için size direkt sonucu göstereceğim. Karımdan feragat ediyorum. Beklesem kesinlikle satacağıma eminim. Ama satmayacağım. Bu işlemi iptal ediyorum. Bunu da iptal ediyorum. İki işlemi de iptal ettim. Muhtemelen biraz sonra fiyat yukarı çıkacak. Diğer kısmındayız. %100. 353. Şurayı tıklasam %100'ü seçsem gelecek para 333 dolar. Bu kısmında da 447 vardı. Toplayalım. 447 artı 33 desek 780 dolar yapıyor. Harcadığımız para 709 dolardı. Yani şu anda aslında 70 dolar karımız var ama biraz daha bekleyeceğim. Sabreden derviş muradına erermiş. Bu işler gerçekten kolay değil arkadaşlar. Biraz emek, biraz risk, biraz da tecrübe istiyor. Ama şuradaki alış emirlerine bakacak olursak fiyatın yükseleceği aşikar. Niye derseniz şuradan takip edeyim. Şöyle şunu mesela 100 milyon yapalım. Yer değiştirelim. Fiyatına baktığımız zaman 68-69. Yani 68-69 aslında fiyat yükselmiş. Şöyle baktığımız zaman 690'a falan çıktı. Bu da demek oluyor ki burada da yükselecek. Yani burası genelde aslında Pancake'te şöyle 65-66 iken orada 100 seviyesinde 69'lara geldiğinde 110-115'lere falan yokluyor. Daha önceki tecrübelerimden. Bakın şu an 109'a doğru gidiyor. Markete bakacak olursak fiyatı da buradan takip etmeye devam ediyoruz. Bu işlem birazcık sürecek. Şu anda satıldı. 0 kaldı. Bu diyoruz. %100'ü seçiyoruz. 777 dolar arkadaşlar. Şimdi cüzdanıma geliyorum. Wallet. Hatırlarsanız ilk başta cüzdanımızda ne kadar vardı? Cüzdanımızda 569 dolar vardı. Şu anda 1346 dolar var. Net kar hesaplıyorum.
1346 eksi 569 dediğimizde 777 dolar yapıyor. Bu coin'i almak için ödediğimiz para 709 dolardı. Eksi 777 dediğimiz zaman eksi 68, siz onu artı düşünün. 777 709 dediğimizde net 68 dolar karımız var. Çarpı 12 dediğimizde 816 lira yapıyor. Harcadığımız dakika 20 dakika arkadaşlar. 32 geçe başlamıştık. 20 dakikada 816 lira para kazandık. Şu anda exchange bölümüne geliyorum. Buna benzer işlemler aslında sürekli oluyor. Sadece bir şeyleri bilmek ve başında oturup takip etmek gerekiyor tekrardan. Şu anda baktığımızda hala fiyat 97'de. Pancake'e geldiğimiz zaman fiyat 69-68. Tekrar şuradan bir 709 dolar yazdığımızda bakın aynı rakamı tekrar veriyor. 970 milyon yine gelecek. Parayı buraya yine göndereceğim. 97'den buraya getirdiğimde muhtemelen 770 milyon tane falan gelecek. 776 milyon gelmişti. Şu şekilde yaptığımız zaman 756 dolar en kötü ihtimalle şu anki kurdan anında satmak istesem satabilirim. 756 dolar geliyor. 709 ile arasındaki farkı hesapladığımızda en kötü ihtimalle yine 40-45 dolar. Ölüsü net karı herhangi bir hiç bekleme yapmadan direkt anında satarsam alacağım rakam. Ve buna benzer şeyleri araştırma yaptığınızda aslında sürekli bulabilirsiniz. Genellikle oluyor. Yani öğrenmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Birçok şeyi ve kanalımdaki videoları izlerseniz konunun detaylarını aslında daha iyi anlayacaksınızdır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bilgiyi paraya dönüştürmenin en kolay yollarından bir tanesini sizlere gösterdim. Basit bir şekilde arbitraj yaparak kısa bir süre içerisinde 800-900 TL gibi bir para kazandık. Buna benzer işlemler zaman zaman karşımıza çıkıyor. Sadece piyasayı takip etmek gerekiyor. Elon Musk'ın atmış olduğu bir tweetten yola çıkarak bu kripto para üzerinde birazcık araştırma yaptım ve işlem gördüğü platformları araştırdım ve aradaki arbitrajı tespit ettim. Aslında burada herhangi bir risk almamış oldum. Çünkü kripto para inmiş çıkmış, uçmuş kaçmış umurumuzda değil. Bizi ilgilendiren kısım sadece aradaki kur farkı. Çünkü bir yerden alıp başka bir yerde anında satabilme imkanına sahibiz. Borsalar arası geçişte çok fazla sürmüyor. Çünkü zaten tarayıcı üzerindeki cüzdandan kendi yani soğuk cüzdanımızdan anında borsaya gönderdik ve borsa depozitleri otomatik olarak onaylıyor. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Yani arkadaşlar burada öğrenmeniz gereken şeyler arbitraj nedir, nasıl yapılır, yani kripto paraları tanımanız gerekiyor.
Benim kanalımda mevcut videoları da izlemenizi öneririm. Çünkü orada birçok konuya değindim. Ha, burada Ahmet gelmiş, Mehmet gelmiş, şu coin yükselecek, bu coin yükselecek gibi laflara bakarak kripto paraya yatırım yapmayın. Yani yükselebilir, düşebilir ki genelde kısa vadede çok fazla yükselmesi beklenmez veya düşüş trendinde de olmuş olabilir. Veya işte Twitter'da yatırım yapan fenomenleri falan görürsünüz. A coin'e yatırım yapmıştır, B coin'e yatırım yapmıştır. Gelin siz de alın diyerek topluluğu yönlendirmeye çalışır. Aslında onlar kripto para sahipleri tarafından kendilerine hediye edilen tokenları reklam yapmak amaçlı cüzdanlarında tutuyorlar veya bir kısmını satın almış da olabilirler. Sizlere gösteriyorlar ve yönlendirme yapıyorlar. Onların amacı zaten bu işten kar etmek. Sizler de bu işlere yatırım yaptığınızda onların üzerinden prim yapmış oluyorsunuz ve onlar da bu primi ceplerine indiriyor. İşin özeti bu aslında. Onlar zaten bu işi belki bir kısmını biliyorlar, belki bilmeyenler vardır. Bir şekilde yönlendirmeli yapıyor ama önemli olan gerçekten bilgi. Yıllardır ben araştırıyorum, öğreniyorum ve bilgimi paraya dökmeye çalışıyorum. Bu şekilde garanti kazançlarla işlem yapmaya çalışıyorum. Şimdi tekrardan bu işlemleri yapmaya devam edeceğim. Muhtemelen yorulduğum yerde bırakırım. Aşağı yukarı yarım saatte bir 40-45 dolar, 50 dolar para gelecek. Yani yapabildiğim kadarını yapacağım. Buna benzer kripto paralar gerçekten piyasada çok var. 15-16 bin tane kripto para. Araştırın, muhakkak bir iki tane çıkıyor. Teknolojisi sağlam olanı tercih edin ve üzülmeyeceğinizden eminim. Çünkü garanti bir kazanç. Bu şekilde hem paranızı arttırırsınız, isterseniz de sağlam güvendiğiniz kripto paralara da yatırım yaparak kenarda birikim yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.